Araştırmalara göre dünya üzerinde gerçekleşen her sekiz ölümden biri çevre kirliliği ile alakalıdır.
Binlerce deniz hayvanı, balıklar, deniz kaplumbağaları, yunus balıkları vesaire deniz anası sandığı naylon poşetleri yutarak ölmektedir.
Mutfak atıklarından olan kullanılmış bir litre sıvı yağı suya karıştığında bir milyon litre suyu kirletir.
Kullanılmış ambalaj ve benzeri atıkların bir hammadde kaynağı olarak kullanılması doğal kaynakların korunmasını sağlar.
Yalnızca yüz bin yazışma durdurulursa yüz elli bin ağaç kesilmekten kurtulacaktır.
Dünya üzerindeki suyun yalnızca yüzde biri içilebilir durumda ve bu oran her yıl azalıyor. Suyumuzu tasarruflu kullanalım.
Geri dönüştürülen bir ton kağıt ile on altı ağacın kesilmesini önlemiş oluruz.
Bir şişe geri dönüşümden sağlanan enerji bir televizyonu bir buçuk saat çalıştırabilir.